Şu anda Şanlıurfa'da Dergah Meydanı'ndayız. Şanlıurfa'ya geldiğiniz zaman Şanlıurfa'nın görülebilecek tarihi güzelliklerinin hepsini bu platformda bulabiliyorsunuz. Hemen zaten arkada gördüğünüz gibi Şanlıurfa Kalesi gözüküyor. Bu taraf Balıklı Göl'e gidiyor. Ve şu görmüş olduğunuz bölümde alışveriş çarşıların bulunduğu alışveriş merkezlerinden bir tanesi. Hemen yine bu tarafta Hasan Paşa Camisi var. Bu camiyi mutlaka bahçesine girin. Bahçesinin şöyle bir özelliği var. Balıklı Göl'den akan su orada kanalların içinden akıp gidiyor ve çocuklar yazın o kanallarda yüzüyorlar. Şimdi şu arkada görmüş olduğunuz bölümde Mevlid-i Halil Camisi'ne giriyor. Aynı zamanda Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara da orada. Tabii şimdi biz sizle bugün Şanlıurfa'daki çarşıları gezeceğiz. Şimdi ilk çarşımız Dergah Çarşısı olacak. Bakalım Dergah Çarşısı'nda neler var. Evet. Şimdi Dergah Çarşısı Şanlıurfa'ya geldiğiniz zaman mutlaka bu çarşıları gezin. Fiyatları çok ucuz. Yani Türkiye'nin değişik illerine göre gerçekten Şanlıurfa çarşıları çok ucuz. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Pazarlık yapmayı ama unutmayın. Urfa'nın yöresel kıyafetleri gördüğünüz gibi satılıyor. Evet, Dergah Çarşısı'na girdiğiniz zaman mutlaka Urfa yöresine ait biberler, salçaları alın.
Evet. Bu dergah çarşısının eski adı Ziyaettin Akbulut Çarşısı olarak biliniyor ama şimdi Dergah Çarşısı olarak halk tarafından biliniyor. Bakın şöyle şu şekilde geldiğiniz zaman şöyle şu alana geçersiniz. Kapalı çarşımız. Fiyatları son derece ucuz. İstanbul'daki Mısır Çarşısı gibi tabii buranın özelliği fiyatları çok ucuz. Evet bakın Şanlıurfa'da aradığınız her şeyi bu çarşılarda bulabilirsiniz. Şanlıurfa esnafı inanın güvenilir esnaf. Yani aldığınız bir mal diyelim bozuk çıktı. İster bir ay sonra, ister 2 ay sonra geri getirdiğiniz zaman mutlaka değiştiriyorlar. Evet, Şanlıurfa'nın Mısır Çarşısı görüyorsunuz. Yani Mısır Çarşısı dememin sebebi şu, İstanbul'daki Mısır Çarşısı'na benzediği için. Burası Dergah Çarşısı. Bakın şöyle bu şekilde. Burası da Bakırcılar Çarşısı. Burada bakır hediyelik eşyalar yapılıyor. Urfa'ya geldiğiniz zaman hediyelik bakır eşya alabilirsiniz. Evet, ustalarımız bakır işi yapıyorlar. Evet, Bakırcılar Çarşısı, Urfa Bakırcılar Çarşısı. Bakın çok güzel bakır hediyelik eşyalar yapmışlar.
Evet, bak Bakırcılar Çarşısı'ndan şu anda çıktık. Buralarda alışveriş merkezi. Şurası Aktar Pazarı. Şurası aslında gündüz vakitlerinde ana baba günü. Bakın Aktar Pazarı'nı görüyoruz. Urfa'ya geldiğiniz zaman mutlaka bu alışveriş çarşılarını gezin.